Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok egzantrik, bir o kadar da böyle çıtır çıtır, sıcacık, içinizi ısıtacak bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün doğada ilkel yöntemlerle nasıl ateş yakabiliriz size bunların yöntemini göstereceğim. Birçok yöntemimiz var. Bütün yöntemleri teker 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 deneyip sizlere anlatmaya çalışacağım. Tabii ki uygun materyalleri bulduğumuz sürece böyle çamlık bir alana geldik. Uygun ekipmanları bulabileceğimizi ümit ediyorum. Şimdi ufak ufak başlayalım. Size başlıca şunları söylemek istiyorum. Bizim şu anda gündelik hayatımızda kullandığımız iki yöntem var. Ne abi? Çakmak, kibrit. Çakmak biliyorsunuz ki kibritten daha önce icat edildi. Şöyle baktığınız zaman sanki kibrit daha önce icat edilmiş gibi görünüyor ama biliyorsunuz bu bir kimyasal olduğu için daha geç icat edildi. Şöyle yakayım. Bu bir kibrit. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu da bir çakmak. Bunlarla kolay bir şekilde ateş yakabilirsiniz. Ama ola ki dağın başında arabanız durdu. Stop etti, kaza yaptınız, deprem oldu, bir şey oldu. Bunları kullanamayacak bir duruma düştünüz. Ve ateş yakmaya ihtiyacınız var. Nasıl yakarsınız bu ateşi? Size bunların yöntemlerini göstereceğim. Bildiğimiz birkaç tane yöntem var. Hadi başlayalım. Heyecanlıyım. Yakalım şu ateşi, değil mi? Evet arkadaşlar, ilk iki yöntemimiz olan çakmak ve kibriti geçiyorum. Çünkü gerçekten onunla ateş yakamayan birisi bu videoyu izliyorsa derhal bu videoyu <laughs> terk etsin. Üçüncü yöntemimiz olan, şöyle göstereyim. Magnezyum çubuğunu size tanıtmak istiyorum. Bu ürünü av malzemeleri satan dükkanlarda bulabilirsiniz. Doğacılar, kampçılar, böyle bu işlerle ilgilenen ve bu işe ilgisi olan insanlar bunu satın alıp bununla ateş yakabiliyorlar. Nedir abi bu malzeme? Şöyle ucunda magnezyumdan bir demir gibi, değil mi? Sert bir kısmı var. Bir de şöyle metal aparatı var. Bu metal aparatı bu magnezyum çubuğuna sürtüp bundan kıvılcım elde edip oluşturduğumuz alana, yani tahtalara, talaşa, birazdan göstereceğim nasıl yapılacağını, kıvılcımları düşürerek ateş yakmaya çalışacağız. Hani çok kolay görünen bir yöntem ama doğru uygulamayı bilmezseniz bununla bile ateş yakamayabilirsiniz. Kıvılcımları doğru noktaya düşürmeyi bilmemiz lazım. Hangi alana kıvılcım fırlatmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Onun hepsini göstereceğim size. Şu gördüğünüz ürün internet sitelerinde, AliExpress'te, orada burada 0.30 cent böyle, yani 1 liraya, 1,5 liraya bulabileceğimiz bir ürün. Biz bu videoyu çekmek için bir av malzemesi dükkanından bunu satın almaya gittik. Ne kadar aldık Yasir abi?
30 lira.
30 liraya. Şu gördüğünüz ürünü bize 30 liraya sattılar abi. Siz bir gün bunu kullanmak istiyorsanız ya da cebinizde bulunmasını istiyorsanız av malzemeleri dükkanına gideceksiniz. 30 lira ya alacaksınız arkadaşlar ya da internetten 1 liraya alacaksınız, onu söyleyeyim. Şimdi bununla nasıl ateş yakarız? Bununla ateş yakabilmek için öncelikle arkadaşlar bizim bir ağaca ihtiyacımız var. Kuru bir dala ihtiyacımız var. Hemen alıyorum, geliyorum. Biliyorsunuz biz ağaç kesmiyoruz. Ne yapıyoruz? Doğaya karışmış, artık böyle ekosistemin son halkasına gelmiş, ağaçlardan kopmuş, ölmüş dal parçalarını kullanıyoruz. Bu bir çam ağacından kopmuş dal parçası. Bunu kullanmanız daha doğru çünkü biz ne istiyoruz abi? Kuru bir ağaç parçası istiyoruz. Kuru bir dal istiyoruz. Bundan da ayrıca ne yapacağız? Kendimize Güzel talaşlar elde edeceğiz. Şimdi magnezyum çubuğuyla ateş yakabilmek için öncelikle kuru bir dala ihtiyacımız var. Neden kuru dala ihtiyacımız var? Bu daldan hazırlayacağımız talaşın üzerine ne yapacağız? Kıvılcımlarımızı düşürüp ateşimizi yakmaya çalışacağız. Şöyle tahta bir zeminimiz var. Bu zeminin üzerine şu şekilde minik talaşlar yapmaya çalışacağım. Bu biraz zaman alacak. Şimdi burada size bu görüntüyü göstermemin sebebi bu talaşları çok ince kıymık şeklinde hazırlamamız lazım. Çünkü ateş yakabilmek için bu tahtalar bu kıvılcımı alıp alevlenebilsin diye çok ince bir şekilde hazırlanmalı. Bu kıymıklarımızı hazırlıyoruz şu anda. Şöyle göstereyim. Bundan şu kadar yığacağız ve ardından kıvılcımımızı üzerine fırlatacağız. Talaşlarımızı topladık. Şimdi sırada topladığımız talaşları nasıl yakacağımızı size göstermek var. Arkadaşlar elimizdeki magnezyum çubuğunun yanında şöyle bir metal parça çıkıyor. Bu metal parçayı bu magnezyum çubuğuna sürterek kıvılcım elde edeceğiz ve bu kıvılcımdan da yararlanarak ateş yakacağız. Ama bize satılan magnezyum çubuğunun yanında verilen metal inanılmaz dandik. O yüzden biz kendi bıçağımızla, yanımızda getirdiğimiz bıçaklarımızla kıvılcım elde edeceğiz. Öncelikle size kıvılcımı nasıl elde edeceğimizi göstereyim. Metalimizi sabit bir şekilde koyduk. Magnezyum çubuğumuzu kendimize doğru çekiyoruz. Eğer metali bu şekilde hareket ettirirseniz bu yanlış bir davranış. Doğrusunu gösteriyorum. Metalimizi sabitledik ve magnezyum çubuğumuzu kendimize çekiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar metale magnezyum çubuğunun sürtülmesiyle kıvılcım elde ettik. Ve bu gördüğünüz talaşın üzerine tam olarak bu kıvılcımları denk getirip ateşimizi yakmaya çalışacağız. Şöyle şunu bir çıkartayım. Aslında metale magnezyum çubuğunu sürterek kıvılcım elde etmek kolay. Ama önemli olan bu kıvılcımı şöyle biriktirdiğimiz talaşın üzerine düşürüp ateşi elde edebilmek. Bunun için başlıca magnezyum çubuğumuzun üzerindeki kısımlardan biraz tahtamızın üzerine böyle sıyıracağız. Çünkü bu yanıcı bir madde olduğu için bizim işimizi kolaylaştıracak.
Arkadaşlar her şeyimiz hazır. Magnezyum çubuğumuz, metalimiz, talaşlarımız, artık ateşi yakıyoruz. Söylediğim gibi magnezyum çubuğumuzu kendimize doğru çekip kıvılcımları talaşımızın tam olarak üzerine düşürmeye çalışıyoruz. Kuru çam iğneleriyle beraber ateşimizi güçlendirip daha sonrasında ateşimizi elde edebiliyoruz arkadaşlar. Etraftan bulup topladığımız çam iğneleriyle de ateşimizi destekledik ve ateşimizi yaktık. Şimdi sırada diğer yöntemimiz var. Kendime öncelikle ateş yakabilmek için uygun bir ortam hazırlıyorum. İkinci yöntemimiz olan pamukla ateş yakmayı size göstereceğim. Ola ki şehirler arası yolculuktasınız. Allah göstermesin arabanız stop etti. Aküsü bitti. Ateş yakamıyorsunuz ve donacaksınız abi. Benzin de bitti. Nasıl hayatta kalacağız? Kendimize ateş yakmamız lazım. Üzerimizde mont var. Montumuzun içinde ne var abi? Pamuk var. Şimdi bir parça pamukla ve iki parça tahtayla nasıl ateş yakarız size bunu göstereceğim. Yanımızda getirdiğimiz pamuğu şu şekilde seriyoruz. Daha öncesinde doğada hayatta kalma serimizde benim kurbağa yediğim bir bölüm vardı. O bölümde de ateşi bu yöntemle yakıp yemeğimizi yemiştik. Şimdi öncelikle pamuğumuzu ince bir şekilde seriyoruz. Evet, kendimize pamuktan şöyle bir zemin oluşturuyoruz. Bu pamuktan birazdan kendimize bir fitil oluşturacağız. Yine bu tahta gibi bir tahtaya daha ihtiyacımız var. Bunların sürtünmesinden çıkacak ısıyla ateş yakacağız. Pamuğu aynen şöyle sigara sarar gibi saracağız. Ve daha sonrasında bunun tahtaların birbirine sürtünmesiyle oluşturacağı sıcaklıktan faydalanıp ateşimizi yakacağız abi. Başlıyorum. Aynen bu tahtayla bu tahtayı birbirine sürteceğim. Üzerine yükümüzü vererek sürteceğiz abi. İyice ısının içerisinde birikip tam ortasında bir köz tanesi oluşturmasını istiyorum. Ve bu köz tanesiyle ateşimizi yakacağız.
İyice ısının artmasını istiyorum ki ateşi elde edebilelim. Gel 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 gel. Gördüğünüz gibi pamuk içinde oluşan ısıya dayanamayıp kendiliğinden yanıyor. Bakın. Hiçbir şey yapmıyorum bakın. Bunu bu şekilde hafif iyice liflendirip yanmasını sağlayabiliriz. Gördüğünüz pamuktaki kıvılcımı çam iğnelerinin arasına soktum ve kolay bir şekilde ateşimizi elde ettik. Ufacık bir pamukla bile ateş yakabilirsiniz. Yeter ki doğru yöntemi bilin. Kıvılcım demek benim için ateş demek. Yeterli kıvılcım oluşturursanız siz de ateş yakabilirsiniz. Belki de sizler bunu keyifle bilgisayar başında izlerken bu duruma gerçekten ihtiyacı olan bir kişinin hayatını kurtarmış olacağız. Şu ateşin güzelliğine bak.